Ne yapıyorsun? Kesin. Ne yapayım ya? Bebeğim şu anda burada karnımda. Sen hala yapıyorsun? Ee, dağıtıyorum. Sen de üstüme dağıtıyorsun. Biz hiç normal değiliz. Niye? Çocuğumuz uslu bir hayat. Şuna ben Michelle şu anda kalbi kırdı mı? Fena oluyor. Son tuttuk onu. Evet bence. Satıyor. Aa! Size ben bitirdim. Satıyor, satıyor. Hadi hadi. Ama Michelle biraz çok kötü değil mi? Bence de. Böyle kırmızı fena kızlar. Bence de. Bebeğim şu anda böyle oldu. Mişa artık normal olsun. E, Mişa bence normal olsun. Annem ne işi şuyorsun? Teyzem ne işi normal olsun ya? Teyzemi kaldırsa boyum ya. O dedi bence çok kalkın. Teyzem onu az şu sıkı. Hadi hadi annem hadi kızı onu kızı. Ne oldu ya? Ne oldu? Kadın nasıl oldu? Ne oldu ya? Niye her sesi oldu? Ne oldu? Orada biraz annem karnım bağırdım uyuyayım yani. Ya ama o kadın ne oldu? Beyaz çiçek çıkartı. Şu an çıkmıyor. Of kızım hadi ama. O tadı yap da bak biliyorum ya sesinin biraz normal olsun diye. Belki sesinin kaldı daha çok bağırıyor. Çünkü sana fena tepe attı. Ya ye onu bağırttınız tabii. Onu bağırttınız tabii. Ne? Onu bağırttınız ya. Babam sana şimdi tepe atacak. Ay, ay. Ne oldu? Çok sert oldu. Ya ben oldu bunu. Oldu. Ay ay ay. Hmm, biraz şeker yiyeyim. Hayır şeker oldu ne oldu da? Ne oldu? Ay. Şeker kesiyordu. Ha, ne dedi arka? Aa, aa, ne oluyor? Bebek çıkıyor. Annem şaka yaptı. Aa, ne oldu? Sadece işte çıkıyor. Ay.